Okey. Nerede simülatör? Simülatör buraya geldi. Bir de bunu hemen SE'de bir çalıştıralım. Burada bir error verdi ama herhalde yeni sayfa olmadığı için error verdi, değil mi?
Şey hocam, belli bir istek attıktan sonra API error'a düşüyor. Daha fazla atamazsın diyor. Orada da ben öyle bir modal çıkardım.
UX anlamında söyleyeyim. Genelde bu tarz error alertleri native olandan kullanılıyor. iOS native alert. Hiç fantezi yapıp custom bir alert göstermeyin. Bizim native alertimiz var ya, direkt bunu basın. Çünkü ilginç bir şekilde bunun kullanımı daha yaygın. Custom alertlere, custom pop-up'lara rağmen. Hem göstermesi daha kolay hem de daha yaygın. O yüzden hiç yani uğraşmayın. Ama güzel yapmışsın. Arkaya shadow falan vermişsin. Eline sağlık. Fade in, fade out ile açılıyor. Güzel olmuş. Detaylar var yani. Bir trick daha hemen söyleyeyim. Şimdi şuradaki search bar var ya. Bakın, aşağı scroll yaptığımda bu search bar kaybolmuyor, görüyorsunuz. Ama Apple'ın Settings uygulamasına geldiğimde Settings uygulamasında yine yukarıda bir search bar var. Aynı bar. Aşağı scroll yaptığımda kayboluyor. Gördünüz mü? Böylelikle daha fazla alanı kullanabiliyorum. Bunu şu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Bu search bar'ı navigation bar'ın top item'ı, bir view'u var navigation bar'ın. Oraya set ettiğiniz zaman, yani bunu ayrıyeten storyboard'da eklemediğiniz zaman, bu search bar'ı navigation bar'ın içine gömdüğünüz zaman şu şekilde scroll yaptığınızda kendisi otomatik gizleniyor. Search bar'ı o şekilde eklemeniz UX açısından daha iyi.
Hocam, scroll view veya collection view'un bir cell'i olarak, hani bir parçası olarak kullanınca da scroll edilebilir oluyor sanki.
Oluyor ama burada en güzel, en temiz kullanım navigation bar'ın içine gömmek. Bakın, direkt navigation item nokta search bar controller dediğiniz zaman muhtemelen buna navigation bar nokta navigation item diyerek erişiyorsunuz. Ama bir şekilde navigation item'a eriştikten sonra onun içinde search controller hazır var. Search controller'ı ona verdiğiniz zaman otomatik olarak en güzel görünüme kavuşuyor. Melikşah'ın dediği gibi yani scroll view'a da koyabilirsiniz ama yani en temizi, en garantisi bu. Bunu tavsiye ederim.